New York'taki Empire State binasında bulunan Dünya Anıtlar Fonu ofisindeyiz. Bugün bu kuruluşun Peru'da denetlediği çok önemli bir projeye bakacağız. Sıra dışı bir erken barok tarzı kilise. Peru'nun çok çeşitli bir coğrafyası var. Boş çöller ve ormanların yanı sıra dünyanın en yüksek sıra dağlarından olan And Dağları da bu bölgede bulunuyor. San Pedro de Andahuaylillas Kilisesi'nden bahsedeceğiz. Bu kilise And Dağları'nda bulunuyor. İspanyollar gelmeden önce bu bölge İnka İmparatorluğu'nun kontrolündeydi. Bu çok yönlü imparatorluk kendinden önce yaşayan birçok imparatorluğu da fethetmişti. İspanyollar öncelikle yerli halkın iş gücünü kullanarak zenginleşmeye önem verdiler. Bununla birlikte İspanya'ya götürebilecekleri altın gibi ham maddelerle de ilgilendiler. İspanyollar bugünkü Kuzey Kaliforniya'dan Güney Amerika'nın ucuna kadar çok büyük bir alan üzerinde hak iddia ettiler. İspanyollar geldiğinde özellikle Güney Amerika'nın farklı bölgeleri yollarla birbirine bağlanmıştı. Bunlar İnka yolları veya Kapaknan olarak bilinir. Bu kiliseler Cusco'dan Peru'nun ormanlarına kadar uzanır ve halkı Hristiyanlığa teşvik eden misyoner kiliseleri olarak bilinirler. O halde dönüşümün dini bir boyutu olduğu gibi siyasal bir boyutu da vardı. Amaç halkı kontrol altında tutmaktı. Cizvitler, dini tarikatların daha eğitimli olan bir grubuydu. Cizvitleri, Papa'nın dünyaya yayılan ve sapkınlıkla mücadele eden askerleri olarak da düşünebiliriz. Dünyada olabildiğince çok insanı Hristiyan yapmaya çalışıyorlardı. Roma'daki Cizvit Kilisesi'ne gittiğinizde dört kıtadan kiliseye getirilen ruhlara yapılmış atıfları görebilirsiniz. Karşı reformun en önemli ürünlerinden biri de baroktur. Ancak barok Amerika'ya geldiğinde oradaki bazı özgün tekniklerle ve estetik tercihlerle kaynaşmıştır. Bu, Ant tarzı barok olarak isimlendirdiğimiz yeni ve bağımsız bir üsluptur. Gördüğünüz gibi binanın ön cephesinde Rönesans unsurları var. Ama kapıdan geçtiğinizde bir barok patlamasıyla karşılaşıyorsunuz. Ön cepheye yakından baktığımızda ışıl ışıl renklendirilmiş bir giriş görüyoruz. Girişin hemen üstünde vaaz verilen balkon var. Dışarıdan bakıldığında bile mimariyi belirleyen kültürler karışımının etkileri görülebilir. Ama bu kilisede klasik unsurlar da var. Bunu özellikle alınlıkta, girişteki zafer tagında ve tabii ki yapıyı klasikleştiren sütunçelerde görebilirsiniz. Bunların hepsi Greko-Roman geleneğinden geliyor. Hemen üstte İspanya'dan Mudehar mimarisi olarak değerlendirdiğimiz bir unsur görüyoruz. Bu mimari üslup, Müslümanların İspanya topraklarını fethettiklerinde getirdikleri bir üslup. Daha sonra İspanyol Hristiyanlar İspanya Yarımadası'nı geri aldılar. Kilisedeki bu tip bölümler yapılan fetihleri tasvir ediyor gibi düşünülebilir.
Hadi içeri girelim. Ön cephedeki klasik tarz ile içerideki barok patlaması arasında keskin bir zıtlıkla karşılaşıyoruz. Her bir santimetre kare çeşitli dekorasyonlarla kaplı. Burası ilk boyandığında çok etkileyici olmalı. Tavan, kaleidoskop. Bu motifler İslami gelenekleri çağrıştırıyor. Bunu özellikle çok iyi yapılmış tavan süslerinde görüyoruz. Ayrıca yerel inşaat teknikleri kullanılmış. Örneğin burada ahşap yerine artesonado tavan var ve kurkur ismi verilen teknikle yapılmış. Kurkur, kamış ve çamur karışımının ahşap gibi şekillendirilmesi ve üstünün dekoratif motiflerle boyanması tekniğidir. Bu yerel inşa teknolojisinin tarihi binlerce yıl öncesine, Ant medeniyetine kadar dayanır ve bu çağdaş Hristiyan yapısında yeniden can bulur. Bu sebeple tavan, Avrupa'da kiliselerde gördüğümüz tavanlara benziyor. Bu kilisenin inşasından sorumlu kişilerin yerliler olduğunu da unutmamak gerekir. Evet, tüm mekan heykelsi bir his veriyor, rengarenk. Muhtemelen bu sebeple Peru'daki bu kilise Amerika'nın Sistina Şapeli olarak bilinir. Burada bakabileceğimiz birçok şey var. Altar kısmı harika ama kıyamet günüyle ilgili bir resme özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü bu, kolonileşmiş Güney Amerika'da ve Peru'da çok yaygındı. Bir duvar resmine bakıyoruz. Bu bir duvar resmi. Seco fresco olarak biliniyor. Doğrudan kuru duvara yapılmış resim. Bu resimlerin amacı propaganda yapmaktı. Burada yaşayanlar okumayı bilmiyordu. O yüzden görseller aracılığıyla halk bir şeylere inandırılmaya çalışıldı. Bu resim Luis de Riaño'ya ait. on yedinci yüzyılın başlarında yapılmış. İyi insanların cennete gittiği tasvir ediliyor. Önümüzde harika bir ziyafet var ama özellikle iyi kişiler, bunlara aldırış etmeyen, bunları görmezden gelen kişiler. Kurtuluşa ermek için zor işleri yapmaya gönüllü bu kişiler, Sırat Köprüsü gibi bir yoldan yürüyor. Ama dikkat edin, buradan düşmek çok kolay. Buna rağmen gözleri cennette ikamet edenlere odaklanmış. İleride cennetten bir parça Kudüs'ün bir temsili var. Şimdi duvar resminin öteki tarafına bakalım. Burada daha kolay bir yol var. Çiçeklerle döşeli ama tabii ki bu yol cehenneme çıkıyor. Cehennemin ağzını görüyoruz. Şeytanın insanları çektiğini görüyoruz. Bu resmin geleneksel kıyamet günü sahnelerinin bir benzeri olması ilginç. Ama o resimlerde genellikle ruhları ölümden uyanmış olarak görürsünüz. Seçimlerini zaten yapmışlardır. Burada ise seçim yapmak çok daha anlık bir durum olarak gösteriliyor. Sanki bu kiliseye getirilen yerlilerin hemen bir seçim yapması gerekiyor. Hangi yoldan gideceksin?
Bu Cizvitler için özellikle önemliydi. Zira yerlilerin idolleri olarak gördüklerini silip atmak için ellerinden geleni yaptılar. Bu resimler İnkaların dinlerinden öteye gidip onlardan önceki kültürlerin ve dinlerin de izlerini taşıyordu. Hatta kilisede kullanılan taşların bazıları eski İnka yapılarından getirilmişti. Bu taşların üstünde ise kerpiçten bir yapı gözlemliyoruz. Daha iyi tutması için balçık samanla karıştırılmış. Videonun başında sözünü ettiğimiz Dünya Anıtlar Fonu, Andahuaylillas Kilisesi'nde konservasyon çalışmaları yürütmüştür. Öncelikli olarak artesonado tavanları korunmaya alınmış ama bunun yeterli olmadığı anlaşılmıştır. Daha sonra ekip tüm kiliseyi koruma altına almaları gerektiğine karar vermiştir. Bununla beraber tüm kasabayı da koruma altına almanın gerektiğini düşünmüşlerdir. Genellikle bir sanat eserini etrafından ayrı düşünürüz ama bu proje bir resmin nasıl bir binanın parçası olduğunu ve bu binanın da halkın bir parçası olduğunu gösteriyor. Tam da bu sebeple koruma ve restorasyon programına on beş gencin eğitimi de dahil edildi ve onlara kendi kültür miraslarının taşıyıcıları olmaları için gereken araçlar verildi. Bu özellikle önemli çünkü ilerleme toplumda değişimi de beraberinde getiriyor. Andahuaylillas göreceli olarak korunmuş bir kasaba olmasına rağmen yeni yapılaşmalar da görüyoruz. Beton duvarlar, mavi camlar ve ön cephede kullanılan banyo mermerleri geleneklerin ve kasabanın estetik bütünlüğünün bir parçası değil. Üstüne üstlük çevre konusunda da çok kötüler. Kerpiç termal bir malzemedir. Gün boyu ısıyı tutar. Böylece içerisi serindir. Gece ise tuttuğu ısıyı salar. Eğer yerel halk mirası koruma konusunda söz sahibi olursa toplumda ileri gitmeye dönük kararlar alınabilir. Tarihi eserleri ve sanatı koruma konusunda yasalardan daha güçlü bir şey varsa o da halkın sanatın yanında olmasıdır. Bu projeyi yapanlar kasabayı zamanda dondurup izole etmeyi düşünüyor değiller. Elbette kasaba gelişiyor ve büyüyor ama bunu önemli kültürel değerleri kaybetmeden yapmak işin önemli kısmı.